Merhaba, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gratis indirimden aldığım ürünleri göstereceğim. Bu arada aşırı sıra vardı. Yani her yer çok kalabalıktı. E, gratis ben gittiğimde boştu ama ben çıkarken inanılmaz sıra vardı. İnsan kızıyor tabii, şu pandemi döneminde ne gerek var diye. Ama ben gittiğimde sıra yoktu. Sıra olsaydı zaten girmezdim. Boş, boş diye girdim. Şimdi ilk önce aldığım kontür fırçasını göstereceğim. Eclipse'in. Şöyle koyayım. Şöyle bir fırça. Bu yirmi liraya düşmüştü. Fırçası da çok güzel. Kılları da yumuşak. Şöyle kontürümü yaparım diye düşündüm bununla. Bunu buraya koyalım. Daha sonra Gratis'in kendi markası olan bu Beaulis'lerin e, ojelerini aldım. Bu neymiş? Limon, badem, jojoba yağı ve E vitamini ile güçlendirilmiş tırnak ve tırnak eti bakımı. Şöyle bir şey. Bunu e, Flormar'da alacaktım aslında. Flormar'ınki hiç kalmamış. O yüzden dedim ki bunu bir deneyeyim. Bu da böyle yeterince ışıltılı bir oje. Bunu da şey dedim, evde nail art yaptığımda çok yaparım tabii. Evde ben hep nail art yaparım. Yani TikTok'ta görmüştüm de onun böyle uçlarına deniyordu. Ben de uçlarına böyle yapıyordu bununla. Ben de o yüzden denemek için aldım. Aynı markadan hazır başlamışken ee, aydınlatıcı maskesini aldım. dört liraya falan düşmüştü. Bunu da dedim bir deneyeyim nasıl. Yine bir de bunu buldum. Evde manikür bakımı. Bunu da deneyeceğim. Bakalım peeling yapıyormuş. Nasıl yapacak? Bunu da merak ediyorum. Bunları zaten kullandıktan sonra aşağıya ben yorum olarak bırakırım. Hani nasıldı, iyi miydi, kötü müydü diye nacizane yorumlarımı. Evet. Aa, hazır yine bir şey söyleyeceğim ya. Beaulis dedim ya, bu Be Beauty'ymiş. Markasını yanlış söylemişim. Neyse. Yine o zaman Be Beauty'den devam edelim. Yak peeling'i aldım. Ee, yine Be Beauty'den nasıl bakalım. Kalsiyum ve kaolin tanecikleriyle ölü deriyi uzaklaştırır. Evet, şimdi başka bir ürüne geçelim. Ben bunu çok merak ediyordum. Yine Be Beauty'nin toz kahveli vücut peelingi. Bakalım bunu da deneyeceğim. Bu da bayağı indirimdeydi. O yüzden dedim ki bir deneyeyim nasıl. Bunu da ekledim sepetime. Evet, e, Otacı'nın gül kürü canlandırıcı temizleyici yüz spreyini aldım şöyle. Bunu sabahları denemek istiyorum. Yüzümde makyaj yokken canlandırıcı, tazeleyici diyor. Bakalım vaat ettiklerini yerine getirecek mi? Diğer ürüne geçelim. Şöyle aşırı güzel kokan bir e, keratin aldım. Yani süt gibi kokuyor.
Bayılıyorum. Gerçekten bunun köpüğünü de alacaktım. Köpüğü kalmamış. Ben de böyle şans eseri yine B Beauty'de, ben bugün B Beauty'ye çalışmışım sanırım. Yine şans eseri B Beauty'de gördüm. Sütlü e, süt proteini güçlendirici. Kuru ve yıpranmış saçlara bakım yapar. Duştan sonra bunu kullanacağım. Merak ediyorum bu da bunun gibi bir etkisi olacak mı diye. Bakalım bunda saçlarım nasıl olacak? Çok merak ediyorum gerçekten. Kokusunu çok merak ediyorum. Yani bunun gibi kokuyor mu diye. Bu arada ben düzenli olarak keratin kullanıyordum. Fakat bitmişti ve alamadım. Böyle sıra gelmedi. Hazır keratini gördüm. İndirimdeyken alayım deneyeyim dedim. Keratin gerçekten yani boyalı saçlarda özellikle aşırı aşırı çok önemli bence keratin bakımı. Çünkü zaten saçımızı boyadığımız için saçın keratini azalıyor ve saç böyle daha sağlıksız, daha cansız gözüküyor. O yüzden bence mutlaka eğer saçınızı boyuyorsanız keratin kullanın. Benden söylemesi. Evet, şimdi diğer ürüne geçiyoruz. Şöyle Aseptine diye bir krem. Kolajenli bir krem buldum. Bunu hemen denemek istedim. Hatta hemen süreyim. Ellerim de kurumuştu yıkamaktan. Aa, yine düştü. Neyse. Bakayım. Bunu ben dokuz liraya aldım. Bir şey söyleyeyim mi? Oha. Ay yumuşacık yaptı. O his var ya. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Gratis'te alın. Gerçekten alın bunu. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Ellerim o kadar kuruydu ki. Yani bilerek zaten krem sürmedim başlamadan önce. Dedim ki bunu kullanayım. Hani nasıl olacak tam etkisine bakmak için. Ama çok güzel yaptı ya. Yani böyle kadife kadife yaptı. Vallahi bravo. Hiç beklemiyordum. Normalde böyle kremler oluyor ya. Böyle sürüyorsunuz, akıp gidiyor, nemlendirmiyor. Öyle bir şey mi acaba falan diye düşünmüştüm. Ama hiç öyle değilmiş. Ben kolajenlisini aldım. Ee, orada gördüğüm hyaluronik asitli vardı. Q on yaşlanma karşıtı vardı. C vitaminlisi vardı. Ben diğerlerini de alacağım sanırım. Ay, çok güzel yaptı. Çok beğendim. Evet, şimdi diğer ürüne geçebiliriz. Şöyle ben e, bilmiyorum gratis'te başka yerde satılıyor mu? Sanki BİM'de mi A yüz bir'de mi ne görmüştüm bunları. Ama ben genelde gratisten alıyorum. Şöyle iki tane şeker. Bir tanesi limonlu C vitaminli. Bir tanesi de nane, mentol, okaliptüslü. Bu şekerler gerçekten çok güzel oluyor. Yani boğaz pastilleri oluyor ya. Resmen boğaz pastillerinin yerine bir muadil ürün bunlar. Gerçekten çok memnunum. Bittikçe alıyorum bunlardan.
Kasaya doğru ilerlerken bu tokalarımın bittiğini fark ettim. Bunları da attım çantaya. Böyle bir toka aldım. Ve kasa indiriminden de tabii ki şöyle bir pamuk aldım. Benim aldıklarım bu kadardı. Bu ürünleri deneyeceğim ve aşağıya mutlaka yorum bırakacağım. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.